Gözlerim gözünde aşkı seçmiyor. Onlardan kalbime sevda geçmiyor. Ben yordum ruhumu, biraz da sen yor. Çünkü bence şimdi herkes gibisin. Yolunu beklerken daha dün gece, kaçıyorum bugün senden gizlice. Kalbime baktığımda işte iyice, anladım ki sende herkes gibisin. Büsbütün unuttum seni eminim. Maziye karıştı şimdi yeminim. Kalbim de senin için yok bile kinim. Bence sen de şimdi herkes gibisin.